Malatya Büyükşehir Belediyesi Maski Genel Müdürlüğü olarak Görgü Mahallesi'nde gerçekleştirdiğimiz sondaj çalışmaları sonucunda saniyede elli litre su bulduk. Personellerimizin yoğun katılımıyla gerçekleştirdiğimiz eğitim programımız sertifika töreniyle sona erdi. Tecde Mahallesi yeni yerleşim alanında inşa edilen villaların içme suyu altyapı çalışmalarına başladık. Akçadağ Ortaköy'ün su sıkıntısını çözüme kavuşturduk. Karakavak Bahçeli Evler Sokak'ta sekiz bin metre içme suyu hattı çalışmalarımız devam ediyor. Fiziki kayıp kaçak çalışmalarımız kapsamında Kavaklıbağ Mahallesi'nde tespit ettiğimiz noktada müdahale ederek suyu sisteme kazandırdık. Doğanşehir ilçesi Polatdere Mahallesi içme suyu çalışmaları kapsamında yüz tonluk içme suyu deposu ve yirmi üç kilometrelik içme suyu hat çalışmaları gerçekleştiriyoruz.